Her gün kahvenin yanında bir dilim çikolata yerseniz ne olur? Gelin birlikte öğrenelim. Kahvenin yanında çikolata yemek antrenman yapan bireyler arasında ilginç bir şekilde yaygın hale geldi. Ülkemizde herhangi bir bilgiyi tam ve doğru anlamadan yanlış bir şekilde kullanmak maalesef son dönemde oldukça sık karşılaştığımız bir durum. Bitter çikolata sütlü ve beyaz çikolataya göre genellikle daha az şeker içerir. Ancak kalori değerleri tıpkı diğer çikolata çeşitleri gibi oldukça yüksektir. Çikolata yemenin yarattığı en büyük problem çok lezzetli olması ve ufak bir parçasında bile çok fazla kalori içermesidir. Örneğin ünlü bir markanın %80 oranında bitter olan bir çikolatasında sadece 10 gramında bile ortalama olarak 54 kalori bulunur. Kakao ciddi oranda yağ içeren ve kalori içeriği yüksek olan bir maddedir. Çoğumuzun bu miktarı 10 gramla sınırlı tutamayacağı gerçeğini de göz önüne aldığımızda fazla tüketilen çikolata zayıflama ve yağ kaybetmeye çalıştığınız dönemde size gereksiz bir kalori yükü oluşturabilir. Örneğin kendinizi tutamayıp yediğiniz 3-4 parça çikolata haftalık olarak kabaca 800 kalorilik ekstra bir kalori yükü oluşturur. Yağ kaybetmeye çalışıyorsanız bu sayı tüm sürecin olumsuz etkilenmesi için maalesef fazlasıyla yeterlidir. Bu nedenle masum zannederek bu tarz bir kaçamak yapmak istediğinizde verdiğiniz emekleri düşünün ve o çikolatayı yavaşça aldığınız yere bırakın.